Bebeğin kendi kendini beslemesi çok kıymetlidir. Bununla ilgili 4 tane maddenin üstünde durmak isterim. Birincisi, bebeğin ek gıda döneminde, tamamlayıcı gıda döneminde kazanmasını istediğimiz bir özelliktir kendi kendini besleme. Yani pasif olarak beslenmek yerine aktif olarak kendini beslemesi. İkinci özellikten bahsedeyim. Bu bebeklerin gelişimlerine göre 6. ayda da olabilir, 9-10. ayda da olabilir. Çünkü tutma, cimcikleme hareketleri, ağzın koordinasyonu her bebekte birbirinden farklıdır. Üçüncüsü, bebeğin yanında ona refakat eden biri olmadan bir bebek beslenemez. Kendi kendine beslenme derken yalnız bir beslenmeyi kastetmiyoruz. Mutlaka yanında göz göze mesafede, bir kol mesafesinde bebeğin yanında olmanız lazım. Dördüncüsü de bebeğin kendi kendini beslemesinde önüne koyduğunuz şeylerin hepsini elleriyle ağzına götürecek ve hepsini bitirecek diye beklemeyin. Bazen çok azaldığını düşündüğünüz zamanlarda yandan asiste edebileceğiniz